İnkar mı edeceksin? Çocuğun varmış. Ah. Meftune Hanım teyze gözleriyle görmüş.
Kur'an çarpsın yok. Nereden uydururlar bu masalları canım? Hmm. İşsiz kaldığımı öğrendin tabii. Beni başından atmak için yapıyorsun bu numaraları.
İşsiz mi?
Bilmezlikten gelme. Hiç yakışmıyor sana. Cebinde yüz lirası bile olmayan biriyle evlenecek değilsin ya. Yaptın tabii hesabını. Başından savman gerek beni. Güzelsin. Rüya gibi güzelsin. Ne yapacaksın benim gibi meteliksizin birini?
Ne olur affet. Seni o kadar seviyorum ki... Ben... Sakın beni yanlış anlama.
Kısa kes. Ayrılıyoruz değil mi?
Seni benden ölüm ayırır. Bankada babamdan kalmış birkaç kuruşum var. Benim param senin paran demek. Eğer bir işini görecekse...
Sağ ol. İstemem. Ama bana dünyaları versen bu kadar sevindiremezdin.